Ekonomiyi konuşmayı sürdürüyoruz. Kültür Üniversitesi Rektör Yardımcısı Hocamız Sinan Alçın hemen karşımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar abi.
Sağ olun hocam, bir arada çok hareketli başladık. Hem enflasyon rakamları var, hem sanayi ve ihracat tarafında da önemli rakamlar var. İşte ihracat rakamları geride bıraktığımız dakikalarda açıklandı. Sanayi P M I'ine hakimiz. Ee, önce TÜFE ile e, ÜFE ile başlayalım hocam. E, çünkü burada e, TÜFE yüzde otuz altı virgül birlik bir rekor rakamla gerçekleşti. ÜFE daha da rekor yüzde yetmiş dokuz virgül dokuz ama aradaki makas daha rekor hocam. <laughs> Yani hangisini konuşalım bilemiyorum gerçekten. E, o yüzden birazcık şu rakamları biraz değerlendirmenizi isterim ben. E, fiyat artışları içerisinde hangi dinamikler var? E, bir yandan tabii ham madde maliyetleri artıyor ama bir yandan dövizin de herhalde bu yükselişinin, kurlardaki yükselişin de etkisi var diyoruz ama sizin değerlendirmeniz ne olur bu enflasyon rakamlarına ve özellikle üfe tüfe makasına dair?
Evet, gerçekten yılın son ayı aslında bütününden de ayrışan biçimiyle çok ciddi bir artışa işaret ediyor. Bu tabii beklentiler açısından baktığımızda piyasada TÜİK'in açıklayacağı enflasyon beklentisi yüzde sekiz buçuk dokuz bandındaydı aylık olarak. Bu da yüzde yirmi dokuz gibi bir yıllık enflasyon TÜİK tarafından açıklanır diye bir beklenti yaratıyordu. Fakat öyle olmadı. Geçen hafta İstanbul Ticaret Odası'nın yayımladığı İstanbul Perakende fiyat artışına baktığımızda dokuz buçuğun üzeri, biraz üzerinde bir aylık artış öngörmüştü İTO.
Hı hı.
Öte yandan ENAG grubun yayınladığı enflasyon beklentisi ise yıllık bazda yüzde seksen bire işaret ediyordu.
Evet.
Dolayısıyla güçlü bir makas orada da var. Şimdi TÜİK'in bu açıkladığı rakamlar içerisinde baktığımızda ulaştırma ile gıda ve alkolsüz içeceklerin başı çektiğini görüyoruz. Yine ev eşyası ikinci grupta yer alıyor. Tabii e, Aralık ayından bahsediyoruz. Aralık ayına gelirken de yirmi üç Kasım'daki kur şokumuz oldukça önemli bir etkide bulunmuş gözüküyor Aralık ayındaki fiyatlara.
Hı hı.
Çünkü büyük, büyük, bütün büyük ölçüde fiyatlama davranışları bu kur şoku sonrasında bozuldu. Nitekim bunun bir de artçıl, artçı sarsıntıları oldu. Yani Aralık ayı geneline yayılan çeşitli haftalar içerisinde yüzde kırklara varan değer kayıpları Türk lirasında yaşadık. En son yirmi Aralık'a kadar, yirmi Aralık'ı yirmi bir Aralık'a bağlayan gece, yani o en uzun geceye doğru giden günde diyelim, Güçlü bir satış olduğunu anlıyoruz bir şekilde dolar yönünde.
Hı hı.
Yine kur korumalı T L mevduat paketinde açıklanması sonrasında da bu sefer neredeyse o yirmi üç Kasım'da aldıklarının hepsini dolar geri vermiş oldu. Fakat aradan geçen zaman içinde de çok da uzun değil, iki haftalık süreç içerisinde de geri verdiklerinde yarısını geri aldığını görüyoruz.
Evet.
Yani şimdi bu durum tabii kur geçişkenliği özellikle bizim mevcut enflasyonumuz üzerinde çok etkili. Bunun en hızlı geçebildiği alanların başında da enerji fiyatları geliyor. Bu da doğrudan ulaştırmayı ilgilendiriyor. E, nitekim işte hem motorine en son yapılan bir altmış dokuz T L'lik zam, öte yandan benzin ve L P G fiyatlarını da düşündüğümüzde böyle bir tablo var. Yeni yıla adım attığımız ilk günlerde de e, tabii elektrik, doğalgaz, köprü geçişleri gibi birçok alanda geniş kesimleri ilgilendirecek biçimde e, fiyat artışlarına gidildiğini görüyoruz. Bu tabii Ocak ayındaki fiyat düzenlemeleri normal alışık olduğumuz bir şey. Alışık olmadığımız bunların oranı.
Hı hı.
Nitekim bugün saat on itibariyle açıklanan enflasyonda da piyasadaki yüzde yirmi dokuz civarı olan beklentinin aksine yüzde otuz altıyı aşan bir yıllık enflasyon açıklamış oldu e, Türkiye İstatistik Kurumu. Buradan baktığımızda politika faizinin on dört olduğunda hesaba katarsak, yani yüzde yirmi ikilik bir eksi reel e, faiz önerisiyle iki bin yirmi iki yılına giriş yapmış durumdayız.
Evet. Evet. Hocam Ocak'ta böyle bir hani eksi enflasyon bekliyoruz gibi bazı işte isimlerden de açıklamalar geldiğini hatırlıyorum ben. Böyle bir olasılık kaldı mı mesela yılbaşı sonrası özellikle şu elektriğe gelen başta zamlar olmak üzere doğalgaz ve maliyetlerdeki artışı da göz önüne alırsak böyle eksi enflasyonlu bir dönemden bahsedilebilir mi hocam şu ortamda?
Edilemez. Çünkü sadece bugün itibariyle açıklanan elektrik, doğalgaz ve köprü geçişlerinin aylık enflasyon üzerindeki etkisi yaklaşık iki buçuk puan civarı olacaktır.
Evet.
Kaldı ki şu an gelinen aşama büsbütün fiyatlama davranışlarının bozulduğu bir aşama. Biz bunun benzerini seksenli yıllarda, doksanlı yılların yine başında yaşadık. Yani yaşanan enflasyonun bir kısmı evet maliyet nedeniyle, evet kur geçişkenliği nedeniyle, enerji fiyatlarındaki artış, ham madde aramalı fiyatlarındaki yükseliş nedeniyle ortaya çıkıyor. Ama bir kısmı da doğrudan beklentilerle ilgili. Yani herkes normalde iki yapabileceği artışı üç dört yapıp kendisini e, bir şekilde güvenceye almaya çalışıyor.
Garantiye aldı. Evet. Evet.
Ama böyle bir garantinin olmadığını biliyoruz. Yani seksenler bizim böyle geçti. yüzde elli ile yüzde yüz arasında oynayan enflasyon. yüzde ellinin altına düştüğü zaman herkes nasıl olsa artar deyip daha çok fiyata ekleme yaptı. yüzde yüzün üzerine geçtiği zamanlarda da ya bir şekilde düşer deyip biraz daha alta doğru döndürdü. Başına enflasyon. Fakat dönemin sonunu hatırlarsak seksen dokuz bahar eylemleri, ardından doksan bir sonrası kamuda yüzde yüz ellilik yıllık artış, ücret artışı ve toplu iş sözleşmeleriyle de bu birçok sektöre o nispette olmasa da yansıdı ve o, o sürecin sonu bin dokuz yüz doksan dört krizi oldu.
Hı hı.
Yani beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört kararlarını ortaya çıkartan durum.
Evet.
Sonrasında tabii e, özellikle mali alanda bu tip politikaların yarattığı bir yorgunluk oluyor. Bu yorgunluk bir süre sonra piyasada faizlerin de kalıcı olarak yüksek bir yere park etmesine, enflasyonun da yine ve fiyatlama davranışlarının da büsbütün yukarı yönlü bir hareket içerisine, öyle bir patika içerisine girmesine yol açıyor. Bu geri çevrilemez mi? Bu geri çevrilebilir. Fakat bunun geri çevrilebilmesi için mali disiplin ve mali şeffaflık konusunda çok net bir tablo ortaya koymak gerekiyor. Ve enflasyonu aşağıya çekebilmek için adeta iple bağlar gibi onu çıpalamak gerekiyor.
Hı hı.
Bu işte iki bin altı yılında örneğin açık enflasyon hedeflemesine geçişli olmuştu. Onun dışındaki hani geçici palyatif önlemler sadece geçici olarak bir e, hafif duraksama yaratır. Fakat şu an itibariyle özellikle aylık bazda yüzde on üç kadar, ki bu birçok ülke için hani yüzde on üçün yarısı bile telaffuz edilmesi çok yüksek enflasyon, yıllık bazda söylüyorum anlamına gelirken aylık bazda bizim yüzde on üçlük adımlar atıyor olmamız e, gerçek anlamda bir enflasyonist sürece, koridora girdiğimizde gösteriyor.
Hocam şimdi tabii bugün e, e, tabii e, ortaya çıkan e, enflasyon rakamından en son memur ve emekli maaş zammı da belli oldu. Asgari ücrete yüzde ellilik oranda bir zam gelmişti zaten. Bugün de bu fark e, verilecek emekli ve memurlara, ancak tabii enflasyon eritiyor bu maaşları. Enflasyon eridikten sonra da insanlar maaşlarının korunamadığını göründüğü noktada gelirlerinin, tabii bu da bir psikolojik yeniden bir cycle'a, yani bir, bir güven bunalımına yol açıyor. Şu anki en büyük mesele de herhalde güven sorunu diye düşünüyorum. Hani bu iş herhalde maaş artışlarıyla yönetilebilir olmaktan çıktı mı? Nasıl görüyorsunuz? Ee, ne kadar mesela ne kadar tolere edilebilir mevcut artışlarla şu mevcut enflasyon?
Yani altı delik bir kova düşünelim, su doldurmaya çalışıyoruz. Yani bunun şeyi yok, Olabilir bir yanı yok. Öncelikle o kovanın altını bir beslemek, tamir etmek gerekiyor. Bu olmadan e, ücret artışları hani daha artış yapılmadan ya da hesaplara yatmadan zaten uçup gidiyor.
Evet.
Bu işte reel gelirlerin erimesi dediğimiz konu enflasyonun en önemli yan etkisidir. Bir tür vergidir aslında enflasyon. Geniş kesimlere salınan bir tür vergidir ve bu Özellikle uzadığı zaman, yani etkileri hani üç aydan altı aya, altı aydan bir yıla, bir yıldan beş yıla doğru çıktığı zaman da kalıcı yoksulluğa yol açar. Yine o seksenli yılları hatırlarsak, o seksenli yılların sonundaki genel tablo gelir dağılımının daha fazla bozulduğu, yoksulluğun daha fazla yaygınlaştığı bir görünümdü. Bunun olmaması için de enflasyonun işte kontrol altına alınması lazım. Bu sebeple yıllardır da iktisatçıların özellikle söylediği de hani bir şekilde esas bela, esas tehlike sinsi e, olarak orada uyuyor olsa bile esas sorun enflasyon. Onun bir şekilde başını kaldırmaması lazım. Hatırlayalım yine seksenli yılların ekonomi e, gazetelerdeki ekonomi sayfalarında bir figür vardı. Ejderha, o ejderha enflasyon canavarı olarak da adlandırılıyordu.
Evet.
Yani onun bir şekilde ateş çıkartır hale gelmemesi lazım. Çünkü o, o hale geldiğinde, yani uyandığında tekrar uyutmak için gerçekten çok bedel ödemek gerekiyor.
Hocam tabii tüm, tüm dünya bu enflasyonu bir canavar olarak görüyor. Nitekim işte faiz silahlarını çektiler. Ne diyelim, silahları kuşandılar. Az önce e, zaten geldik o noktaya, biraz konuşalım istiyorum. Türkiye çok büyük bir eksi e, faizle, negatif faiz ortamında e, bu sıra dışı dönemleri karşıladı ve karşılamaya devam ediyor. E, öncelikle bunu sorayım. Hani bu tutumu siz sürdürülebilir buluyor musunuz? İşte yirmi Ocak'ta yeniden bir P P K toplanacak. Buna dair beklenti ne? Yani gelen sinyalleri eğer okuyacak olursak e, yorumunuz ne olur?
Ben mevcut süregelen politikanın, yani Eylül'den itibaren başlayan gevşek para politikası ve onu adeta destekleyen ya da belki başka bir tabirle ifade etmek gerekirse yangına benzinle giden genişlemeci bir maliye politikası dizgisinin Mart ayı sonuna kadar devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası'nın e, raporlarında hem finansal istikrar raporunda hem fiyat istikrarına ilişkin raporlarında gördüğümüz şey yine yarın yayınlanacak raporda da muhtemelen olacaktır.
Hı hı.
Ee, özellikle yılın ilk çeyreğinde, yani Mart ayı sonuna kadar enflasyonun yüksek seyrini devam ettireceği, ancak e, bu enflasyonun geçici olacağı beklentisini koruduklarına ilişkin bir vurgu. Şimdi bu şu anlama geliyor. Biz ne olursa olsun bu mevcut uygulay- uygulanan politikayı bir sefer Mart sonuna kadar bir gözlemlemek istiyoruz. Bu politika nasıl bir politika?
Evet.
Hatırlayacak olursak özde içeride bir şekilde gelir harcama akımını besleyecek biçimde tasarrufların yatırıma dönüştürülmesi. Yani iddihar haldeki, gömülü haldeki işte döviz ve altın stoklarının bir kısmının T L mevduat olarak, vadeli mevduat olarak minimum üç ay süreli olmak koşuluyla e, kredi yaratabilir hale dönüştürülmesi. Bu olduğunda üretim artar, üretim arttığında istihdam artar. Bunlar olduğunda da enflasyon bir süre sonra düşmeye başlar. Varsayımıdır bu. Böyle bir aktarım mekanizması.
Hı hı.
Şimdi bunun işleyip işlemediği artık e, bunun hesabı diyelim e, Mart sonunda kesilecektir.
Evet.
Orada karşı karşıya olacağımız enflasyonun seyri ve politikanın başarılı olup olmadığı, işte diyelim ki Türk lirasının dolar karşısında o günkü değeri, bütün bunlar yeni bir muhakemeyi gündeme getirir. Dolayısıyla ben Mart sonuna kadar bir politika değişikliği beklemiyorum. Fakat tabii şunu söylemek doğru olur. Bu politikadan, politikada durup U dönüşü ne kadar erken yaparsak ortaya çıkan kayıplar da o kadar az olur. Bunu da söylemek lazım.
Evet, öyle bir sinyal alıyor musunuz hocam? Yani bir U dönüşü sinyali şu an şu şartlarda yok.
Şu an yok. Mart, hayır.
Ancak Mart'ta, Mart bir dönüm noktası olacak diyorsunuz ilk çeyrek itibariyle, ilk çeyreğin sonu itibariyle e, mevcut politikanın e, sonuç verip vermeyeceği yönünde bir mesaj ancak Mart'ta alınacak Ankara tarafından diyorsunuz.
Mart sonuna kadar yok. Evet. Evet.
Hocam bu enflasyonun kur üzerinde bir baskısını bekler misiniz? Mesela şu anki piyasa rakamları size ne anlatıyor, piyasadaki görünüm?
E tabii şimdi mesela şu yaşadığımız yirmi üç Kasım ve sonrasındaki kur şoklarının olmadığı bir durum düşünelim. Ya da normal bir seyirdeki enflasyonu düşünelim. Diyelim ki yüzde altı, yüzde yedi Türkiye ekonomisi için artık normal kabul ediyoruz bunu. Ee, ulusal paranın, Türk lirasının değer kaybı bir yılda ne kadar olmalıdır? İşte tam da o enflasyon oranı kadar olmalıdır. Dolayısıyla beklenti böyle. E şimdi mesela şu soruyu soralım. iki bin yirmi iki yılı Aralık ayına geldiğimizde nasıl bir enflasyon bekliyoruz dediğimizde e, burada gerçekten e, çok ciddi rakamlar telaffuz edilebilir. Böylesi bir durumda da hiçbir şey yapılmasa dahi Türk lirasının o nispette değer kaybının sürebileceği bir tabloyla da karşı karşıya kalabiliriz. Bunu bize gösteriyor. Bunun da önüne geçilebilmesi için bir şekilde bizim bu fiyatlar genel düzeyindeki artışı kontrol edebilir hale gelmemiz lazım. Burada tabii birçok araç var. Başlangıçta sıkı para politikası ama onu destekleyen bir mali disiplin e, görüntüsü, öte yandan belki gelirler politikasına da başvurulabilir.
Hı hı.
iki bin yılında kısa bir dönem enflasyonla mücadele programı uygulanmıştı. O dönemde Danıştay'ın kira artışlarını sınırlandırıcı kararı var mesela. Bu e, enteresan bir örnektir.
Hı hı.
Bu tip önlemler de görülebilir. Fakat şu anki havamız bu değil. Şu an başka bir şeyle, motivasyonla hareket ediliyor politika yapıcılar tarafından. Dolayısıyla işte Mart sonrası herhalde yeni bir politika dizisine geçilebilir diye tahmin ediyorum.
Hocam tabii faiz enstrümanı da yok tasarruf noktasında. E, maaş artışları da nitekim önümüzdeki dönemde raflardaki fiyat artışlarını herhalde tetikleyici bir etkiye sahip diye düşünüyorum ama e, anladığım kadarıyla siz bu enflasyon noktasında önümüzdeki aylarda bu artışın devam edeceği yönde bir öngörü ortaya koyuyorsunuz.
Evet, Mart sonuna kadar bu şekilde devam edecektir. Şimdi burada tabii şöyle bir etki var. Asimetrik bilgi dediğimiz bir konu var iktisatta. Yani herkes, tüm ekonomik kesimler fiyat artışını aynı şekilde önceden öngöremez.
Hı hı.
E, fakat bir süre sonra herkes bunu ayrımsar. Dolayısıyla bugün örneğin ücret artışı karşılayan diyelim ki emekliler, hani bunu gerçekten bir reel gelir artışı gibi düşünebilirler. Bu bir ay, bir buçuk ay sürebilir. Ne zamana kadar? İşte parayı alıp çarşıya pazara gidinceye kadar.
Evet.
Ondan sonra bu tekrar bozulmaya başlar. Bu birbirini besleyen bir süreç. Yani artık hani bunlar bildiğimiz durumlar, bizim yakın geçmiş belleğimizde maalesef kazılı olan durumlar, enflasyonla yaşamak, enflasyonlu yıllar. Umarız ki bir an evvel bu politikalar dizisinde bir değişiklik olur ve bu fiyatlar genel düzeyini veya enflasyon canavarını dizginleyebilelim.
Hı hı. Hocam biraz tabii enflasyon dediğimiz zaman çok işin e, fırsatçılar, stokçular ekseninde de konuşulduğunu gördük. Özellikle Ankara eksenli olarak. Şüphesiz bu rakamlardan faydalananlar var. Ya da zaten nasıl olsa fiyatlar artıyor, ben şimdiden artayım, kendimi e, güvenceye alayım noktasında az önce sizin de ifade ettiğiniz üzere e, bir yaklaşım var, bir psikoloji var. Ancak bir tarafına baktığımız zaman hani devlet de baya baya içinde yani bu enflasyon ve bu rakamların oluşma noktasında e, açıklanan zamlardan sonra bunu bir kez daha gördük. Ancak üfe tüfeğe baktığımız zaman da hocam e, aslında inanılmaz bir yük ve bir kambur olduğunu görüyoruz üreticiler üzerinde. Bunu ne kadar sürdürülebilir buluyorsunuz üreticiler açısından mevcut kamburu, mevcut yükü?
Tabii çok çok önemli vurgularınız. Öncelikli olarak mesela bizde ilk bu enflasyonun ciddi yükseldiği dönemde istifçilerin ortaya çıktığı ve hani buradan beslenen bir zümrenin doğduğu dönemi hatırlarsak bin dokuz yüz otuz dokuz kırk altı arası dönemdir. Bu dönem aynı zamanda işte çok milli korunma yasasının uygulandığı, varlık vergisinin yine uygulandığı çok tartışmalı da bir dönemdir. Bu dönemde gerçekten yeni zenginler peyda olmuştur.
Evet.
Ee, ki bunlar istifçi olarak da tanımlanır. Benzer bir durum seksenli yıllarda yaşadık. Özellikle rant gelirlerinde ciddi bir artış ortaya çıkmıştır. Tefecilik çok güçlenmiştir bu dönemlerde. Başka bir şey daha olmuştur. Son söylediğinizi aslında do- şey yapar, doğrular biçimde.
Üretken sermayenin karlılığında ciddi azalma meydana gelmiştir. Çünkü siz üretime kalkışıyorsunuz, ham madde alıyorsunuz, enerji alıyorsunuz, makine alıyorsunuz, üretim yapıyorsunuz. Sattığınızda elde ettiğiniz gelir tekrar geri dönüp sizin üretken yatırım yapmanızı olanaklı kılmaktan çıkıyor.
Hı hı.
Bunun yerine kredi alanı çok güçleniyor, kredi alanı ve mesela seksenli yılları hatırlarsak Türkiye'de önde gelen grupların gelirlerinin yarıdan fazlası faaliyet dışı gelirlere doğru kaymıştır. Bu tabii şu anlama gelir. Ülke ekonomisi açısından potansiyel hasılanın, ki o bizde şu an dört nokta yedi, yavaş yavaş aşağıya doğru inmesine yol açar. Yani üretebilecek olanlar daha az üretmeye başlar. Bu da orta ve uzun vadede aslında fiyatların asılı kalmasına, bir şekilde o sürünen enflasyon dediğimiz, yani aşağıya inemeyen enflasyonun ortaya çıkması üzerinde etkili olur.
Hı hı.
Burada sağlıklı işleyiş, işte o üretim sürecinin başlangıcı, satışı, tekrar geri dönüşü, yani sermayenin toplam döngüsünün sağlıklı işlediği durumda ortaya çıkar. Bozulma sadece bir yeri ilgilendirmiyor. Gıda gibi düşünün. Diyelim ki yoğurdun bir yerinde küflenme oldu.
Evet.
Orayı alıp atarız ama aslında yoğurdun tamamındadır o küflenme.
Evet.
Sadece bir yerde baş vermiştir. Burada da enflasyon ekonominin sadece bir kıs kesimi için etki yaratan bir şey değildir, faktör değildir. Bütünde aslında bir problem yaratır ya da sirayet eder.
O noktada hocam bir önümüzdeki yani günlere ve bu yıla dair de biraz hem üretici açısından, sanayici açısından bir projeksiyon yapmanızı rica edeceğim. Çünkü malum işte son dönemde en çok konuştuğumuz konu şu ithal ikameye karşı işte açılan savaş bu şekilde tanımlanıyor. İhracata dayalı bir büyüme odağındayız şeklinde tanımlanıyor yapılan özellikle faiz enstrümanına dair alınan kararlar. Tabii e, ihracat rakamları geldi. Aşırı negatif faiz ortamı devam ederken bir yandan hem enflasyonun çok yüksek olduğunu görüyoruz. E, faizler düştü desek bile sanayicinin özellikle finansman kredisi arayışında yüzde otuzların altında bir faize ulaşamadığını çok iyi biliyoruz. E, İ S O'dan gelen rakam, Aralık ayı rakamı e, yüzde elli iki nokta bir, yani yüzde ellinin üzerinde bir rakam gerçekleşmiş. Sanayide büyüme devam ediyor. Yani maliyetlerin, maliyet baskısının bu kadar arttığı bir dönemde. E, ihracata baktığımız zaman iki yüz yirmi beş milyar dolarlık bir ihracat rakamı. Tabii bunlar yüz güldürüyor. E, konjonktürün de e, önemli bir katkısı olduğunu biliyoruz biz Türk sanayisi ve ihracatı üzerinde ama bu şartlar altında hani sanayici ve ihracatçı açısından işler bu şekilde devam edecek mi, yüzler gülecek mi hocam? Dileriz öyle olsun.
İş devam eder ama biçim değiştirir. Şimdi mesela iki bin bir yılındaki devalüasyonu hatırlayalım. bir dolar altı yüz bin T L'den bir milyon iki yüz bin T L'ye çıkartılmıştı. Bundan sonraki süreç, yani iki bin birdeki bu devalüasyon sonrası Türkiye'de gelişen ihracatçı sektör tekstil oldu. Fakat iki bin altı yılındaki açık enflasyon hedeflemesi ve sonrasında enflasyonun yüzde altı altı buçuk bandına kadar düştüğü dönemde, yani Türk lirasının da görece değerlendiği bir dönemdir bu dönem, yavaş yavaş bu tekstil sektöründen ihracatın makinaya doğru kaydığını gördük. Nitekim pandemi döneminde özellikle Türkiye ekonomisine esas çekiç, çekiş gücü oluşturan sektör makina sektörü oldu. Fakat şimdi gelinen aşamada Türk lirasındaki güçlü değer kaybı, yani yıllık bazda yüzde seksene yaklaşan değer kaybını hesaba kattığımızda tekrar e, aslında verimliliğe odaklı rekabet edebileceğimiz, şöyle daha genişleteyim cümleyi, sadece verimlilikle rekabet edebileceğimiz sektörlere doğru geçiş olacaktır.
Hı hı.
Bunun içerisinde yine tekstil olabilir, diğer bazı ucuza satabileceğimiz sektörler de olur. Bunları da söyleyebiliriz. Fakat günün sonuna baktığımızda dış ticaret haddi dediğimiz bir şey var. Yani dışarıya sattığın malların ortalama fiyatı bölü dışarıdan satın aldığın malların ortalama fiyatı. Şimdi bu hep ne, e, negatife doğru gidiyor.
Hı hı.
Yani ortalama bir doların altında fiyatla dışarıya mal satıyoruz. Bunu biz nasıl mesela Polonya'da dörtler civarı, dört dolarlar civarı nasıl yukarıya taşıyabiliriz? Buraya odaklanmak lazım. Dolayısıyla ihracatın rakamsal olarak artışı hani bir iktisatçı olarak beni mutlu eder ama çok heyecanlandırmaz. Esas orada baktığım şey dış ticaret haddini bu nasıl etkiliyor? İçerideki üretim ilişkileri bütünlüğünü nasıl etkiliyor? Burası için aynı tabloyu çizmek pek mümkün değil. Dolayısıyla üreticiler açısından baktığımızda özellikle ihracata dayalı üretici, üretim yapan sanayicilere, yani iki binlerin iki bin beş iki bin altıda yaşanan dönüşümün tersi bir dönüşümü muhtemelen önümüzdeki süreçte göreceğiz. Biraz daha aslında e, bu ihracata e, dönük hareketin olduğu fakat ucuza daha çok mal satma odaklı, yani verimliliğe dayalı bir rekabete doğru bir geçiş olduğunu göreceğiz. Burada işimiz zor tabii. Bugün mesela yürürlüğe giren R C E P anlaşması var.
Hı hı.
yirmi dört virgül sekiz trilyon dolarlık bir değere sahip e, ve bu işte Asya Pasifik alanında Türkiye'nin olmadığı bir bölge ve olmadığı bölgede bir güçlü gümrük birliği oluşuyor.
Hı hı.
Bunlar bizler açısından riskli durum tabii ki oluşturuyor. Hani bütününü alt alta yazdığımızda üretim devam eder fakat biçim değiştirir diyebiliriz.
Anlıyorum hocam. Son bir soru, son bir projeksiyon dünya açısından ama tabii Türkiye'yi de son derece Türk sanayicisini ve ihracatçısını da ilgilendiren bir soru.
E, şu an tabii talep var, enflasyon var. Talebin bittiği noktada fiyatların dinmediği bir stagflasyon riskinden hep söz edildi. Siz böyle bir risk görür müsünüz iki bin yirmi ikide?
Bu iki bin yirmi bir yılında çok tartışıldı. Ben baştan itibaren e, yani hep karşı çıktım kişisel olarak. Çünkü yani kavramları yerinde kullanmak lazım. Stagflasyon e, çok ciddi bir problem ve bu Arap-İsrail Savaşı sonrası işte yetmiş üç sonra yetmiş dört petrol krizlerin sonrasında yaşandı. Çok güçlü arz şokları sonrası ortaya çıkabilir bu. E, Mevcut durumda stagflasyon riskini ben küresel ekonomide de Türkiye ekonomisinde de beklemem. Çünkü özellikle pandemi döneminde yirmi trilyon doların üzerinde bir genişleme ortaya çıktı piyasalarda.
Hı hı.
Bu bir şekilde akacak, yer bulacaktır. Yani bir arz şokuyla bu yönüyle baktığımızda karşı karşıya değiliz. Onun için stagflasyon değil ama yüksek enflasyon dünyanın başında bir bela olarak dolaşıyor. Bizde ise yüksek ve sürünen enflasyon ayrıca karşı karşıya olduğumuz risk olarak duruyor karşımızda.
Hı hı. Bir hiperenflasyon ortamına geçiş olabilir mi Türkiye açısından hocam? Yani faiz enstrümanının kullanılmadığı noktada e, sizin sözünü ettiğiniz belli tedbirlere e, yeterince başvurulmazsa böyle bir risk görüyor musunuz?
Bu da yine aynı stagflasyon gibi bir kavram bence. Şimdi bunun yaşandığı ülkelere baktığımızda Birinci Dünya Savaşı sonrası Almanya'da hiperenflasyon yaşanıyor kısa bir dönem. iki buçuk milyar kat artıyor fiyatlar. Yine seksenli yıllarda bazı Latin Amerika ülkelerinde gördük. Alışverişe giderken insanlar pusete, bebek arabasına paraları doldurup öyle gidiyorlardı. Şimdi o çok ekstrem bir durum. Ya olmaz mı? Olabilir ama hiperenflasyonun ortaya çıkması için ya çok güçlü biçimde bir savaşta yenilgiye uğramak lazım. Yani çok majör bir değişiklik olması gerekiyor ve anlık bir olgudur hiperenflasyon. Fakat emin olun yüksek ve sürünen enflasyon da hiperenflasyon kadar uzun dönemde yıkıcı etki yaratır ekonomilerde. Bunu da hani bir kenarda tutmak lazım.
Çok teşekkür ediyorum Sinan Alçın kıymetli değerlendirmeleriniz için. Kültür Üniversitesi Rektör Yardımcısını ağırlamış olduk. Burada da noktalayalım gün ortasını değerli izleyenler. Ben Ahu Orakçıoğlu. Yarın yeniden buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.